Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yapacağımız işlem şu. PowerShift şanzımanda bazen sürüşlere etki edebiliyor. Mesela vites değişimlerinde bir sertlik veya yüksek devirlerde vites değiştirdiğini düşünüyorsanız yeniden şanzımanı resetleyerek kendi sürüşünüzü şanzımana yeniden öğretebilirsiniz. Bunu yapmanın yolları var. İster Forscan'la ister arabanın içinde şu an yapacağımız bir kombinasyonla bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Yapacağımız işlem gayet basit. Sıralarını doğru yaptığımızda, bekleme sürelerini doğru yaptığımızda sıkıntısız olacaktır. Ki bunun herhangi bir tehlikesi de yoktur, sorunu yoktur. Öncelikle arabamızı çalıştırıyoruz. Birinci adım olarak. Daha sonra boşa alıyoruz vitesimizi ve kontağı kapatıp 15 saniye kadar bekliyoruz. Bu beklemede bekliyoruz. Şu an 15 saniye kadar bekleyeceğiz. Ve tekrardan aracımızı park konumuna alacağız. En az 15 saniye olması gerekiyor. Çünkü işte adamlar ona göre bir program yapmışlar. Evet, herhalde 15 saniye oldu. Saymadım ama park konumuna aldık. Şimdi yarım kontak yapıp bekliyoruz. Bir 15 saniye daha bekleyeceğiz. Bu 15 saniyenin beklemesinden sonra tekrar kontağı kapatacağız. Kontağı kapatıp açacağız. Tamam. Kapattık. Açtık. Frene basıp nötre aldık. Ve ekranda gördüğünüz gibi şanzıman hazır dedi. Sıfırlama işlemimiz bu kadar basit. Siz de yapıp tekrardan sürüşünüzü araca öğretebilirsiniz.